Sanıyorum.
Estağfurullah, güzel olur. Ben
Ee,
Abi sen böyle iki ayda üç ayda bir yaparsan bir sıkıntı olmaz.
<laughs> üç aylık raporlar halinde veririz. Çok sağ olun. Yani e, yerel yönetim komisyonumuz hem projeler üretmekte hem eşgüdüm bakımından İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin üretmiş olduğu e, projelerin e, geliştirilmesi noktasında önerilerde bulunmaktayız Büyükşehir Belediye'mize. E, gelecekte e, Başakşehir'e yönelik çok olumlu etkiler yaratacak e, projeleri var. E, evet, Başakşehir'in sorunlarının ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Bu sorunların çözümünü de biliyoruz. E, ve ona yönelik e, bu arkadaşların e, partiye katılarak bu sorunların çözümünde e, pay sahibi olacaklarını bilmek, gelecekten e, umutla bahsetme noktasında beni ve e, tüm ekip arkadaşlarımı heyecanlandırıyor. E, bunun için de partimize katılan tüm o genç, nitelikli dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu arada sandık örgütlenmelerimizi tamamladık. Yani hangi mahallede e, takriben kaç sandık çıkacak ve o arka, o sandıklarda hangi e, arkadaşlar görev alacak, e, o arkadaşların yedeği kim, okul sorumlusu, kat sorumlusu kim? Yani yarın seçim varmış gibi biz hazırlandık aslında. Şimdi eğitimlerini tamamlama yolunda çalışmalar yürütüyoruz. Bununla birlikte biliyorsunuz ki e, benden önce iki bin sekizde kuruldu. on iki yıl geçti Başakşehir ilçesinin kuruluşu üzerinden. on iki yıllık süre zarfında e, mevcut üye sayımız e, gerçekten de yadsınabilecek kadar azdı. E, bu noktada teşviklerle gelen arkadaşlara kapıyı sonuna kadar açarak, e, onların da siyaset yapmasının önündeki engelleri kaldırarak e, kadroların gençleşmesini ve e, yenilenmesine katkı sunduk. E, üye çalışmalarımız tüm hızıyla devam etmekle birlikte mevcut üyelerimizin büyük bir kısmına ulaşma, iletişim kurma sorunu yaşıyorduk. İl Başkanlığımızın ve Genel Başkanlığımızın e, başlattığı çalışma nezdinde Adım Adım İktidara projesi ve Sen Varsan Biz Varız e, çalıştayıyla e, bu iletişim problemini de ortadan kaldırdıktan sonra e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm e, örgütün tüm bireylerinin sürece dahil olduğu bir çalışma süreci başlayacak. Ve e, bu çerçevede de e, iktidara e, hazırlanmaktan ziyade iktidar partisi olarak e, sizleri olacak ilk erken seçimdeki görünen o e, iki bin yirmi birde bir erken genel seçim beklenmekte. E, Yani tüm olumsuzluklar, tüm e, veriler e, bir erken genel seçimi kaçınılmaz kılmakta. Bu bakımdan gerçekleştirilirse e, ilk seçim sonucunda e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, ittifakıyla beraber, Millet İttifakı'yla beraber e, iktidara geleceğinin e, bir noktada sinyalleridir. Bu sokaktaki yansıması e, bize bunu gösteriyor. C H P Başakşehir'in e, çalışmaları Başakşehir'de de Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşıyan oy bandına taşımak. Bunun için mücadele veriyoruz. E, ve bu çerçevede de e, yaptığımız tüm çalışmaları, sivil toplum kuruluşlarının ziyaretleri, e, saha çalışmaları, esnaf ziyaretlerine yönelik bir yıllık arkadaşlar e, faaliyet raporu hazırlamışlar. Tabii faal-, onu da video halinde hazırladıkları için ben biraz sözü de uzun tutarak e, anlatmaya çalıştım. Ama videoda izlediğimizde e, tabii.
Şimdi bir soru da sorayım ben başkanım. Süremiz bitmediyse. Şimdi Başakşehir birçok ilçeden farklı bir yapıya sahip.
Evet.
Şimdi tabii belediyesi olmayan bütün ilçeler zorlanıyor. Başakşehir'de dört tane ilçe çıkabilecek potansiyeli var.
Evet.
Bahçeşehir bölgesi, Orta Bölge, Etaplar ve Kayaşehir.
Evet.
Şimdi sizin burada belediyeniz yok ve yüz ölçümünüz çok büyük.
Hı hı. Evet.
Yani bunları yaparken nasıl ulaşabiliyorsunuz, nasıl yetişiyorsunuz? Gerek ekonomik gerek mesafe. Biraz bahseder misiniz? Yani ne tür sıkıntılar yaşıyorsunuz burada?
Yani şimdi siyaset gönüllülük esasına dayalı, ülkenize ve toplumunuza, kendinizi var eden ulusunuza karşı bir sorumluluk hissediyorsanız siyasal mücadele vererek e, toplumunuzu geliştirmek, ülkenizi kalkındırmak adına e, sahada e, çalışma yürütebilirsiniz. Biz bu anlayışla siyaset yapıyoruz. Bu bakımdan gönüllülük esasına dayalı olduğu için ekonomik sıkıntılar çekmiyor değiliz. Çekiyoruz, her siyasetçinin yaşadığı şeyler. Ee, sadece ekonomik değil, e, manen de e, yoruluyoruz. Maddi olarak da yoruluyoruz. Ailemize ayıracağımız zamanı, e, zamanın neredeyse tamamını siyasete ayırmak durumunda kalıyoruz. E, ve her bir arkadaşımın kendi çoluğunun çocuğunun iaşesinden ayırdığı bütçelerle siyaset yapmaya gayret gösteriyoruz. Yani biz e, bir yerlerden finanse edilen bir anlayışla siyaset yapmıyoruz. Örgüt Evlatlarına sahip çıkıyor. Evlatları da örgütüne sahip çıkıyor. Bu anlayışla e, mücadele ediyoruz. Bu bakımdan da e, tüm örgüt üyelerimiz e, gerekli e, mücadeleye omuz vererek e, o taşın birlikte kaldırılmasına yardımcı oluyor. E, evet, nüfus yoğunluğu bakımından her bir mahallemiz e, Anadolu'daki birçok ilden çok daha fazla nüfus yoğunluğuna sahip. E, Büyükşehir Belediye, e, Büyükşehir olarak e, her bir mahallenin bu kadar nüfus, nüfus yoğunluğuna e, erişmesinin nedeni plansızlık. E, yirmi beş yıldır e, İstanbul gibi birçok büyükşehiri e, yöneten, plansız bir şekilde e, İstanbul'un e, şekillenmesine neden olan bir siyasal anlayışın artık e, terk edildiği ve on sekiz aydır e, bu aksaklıkları e, gideren bir anlayışla e, gece gündüz demeden çalışan yepyeni bir e, anlayışın e, yönetime geldiğini biliyoruz. E, her bir mahalleye bir ilçe statüsüyle yaklaşıyoruz onun için. E, ve bu çerçevede de e, kendi siyasal hesaplarıyla haritaları şekillendirerek oluşturulan bir ilçe olduğu için Başakşehir, e, yeni bir ilçe oluşması durumunda aynı anlayışla hareket edileceğini e, düşünüyoruz. Çünkü e, geçmişte ne yaptıklarını biliyoruz. Gelecekte de oluşturulacak yeni ilçelerin olduğundan bahsediliyor ama Başakşehir üzerinde de böyle bir şey varsa yine siyasal hesaplarla enteresan bir haritayla karşılaşabiliriz, onu da söyleyeyim.
Başkan oraya bir ekleme yapayım. Ee, biraz daha açmanız için. Yani şimdi Hüseyin Bey dedi ya dört ilçeye. Yani böyle bir söylem var, böyle bir iddia var.
Hı hı.
Size gelen böyle bir şey var mı? Bölünecek mi? Bölünürse kaç bölünür?
Vallahi şu an söylenti e, Celal abi, e, söylenti olması e, açıkçası e, yani
Bir de sö- söylenti başka sokakta ama siz söylentiye göre değil de size gelen farklı bilgiler olması lazım.
hı hı.
Ee, temelde çalışan.
Yani kaynağı açıklayamayacağım ama e, bazı e, bürokratların, devletteki üst düzey bürokratların bu yönde bir ayrışma olacağını ve yeni bir e, ilçe oluşturulacağını, e, bu ilçenin adının da Bahçeşehir Belediyesi değil ki Bahçeşehir Belediyesi UNESCO tarafından defalarca ödüllendirilmiş bir belde belediyesiydi.
Aha. Evet. Ödüllendirilmiş. Evet.
Bundan ziyade Ispartakule Belediyesi olarak addedileceğini, Ispartakule ilçesi olarak da.
Bahçeşehir isim ödül aldığı için mi e, rahatsızlık yaratıyor?
<clears throat> Yani Bahçeşehir yüzde yetmiş altı civarında Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin oy verdiği Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir E, bölge. Bahçeşehir birinci kısım ve ikinci kısım.
Seküler bir algı var o zaman.
Tabii.
Isparta Kule dense oy vermeyecek mi o insan?
Tabii.
Öyle mi düşünüyor?
Yani bu algı işte bu yani açıkçası hani bu korkunun bir yansım, yans çifte standartla farklı muameleyle karşı karşıya kaldıklarında e, haliyle e, herkesin kazanabileceği bir e, yapıya sahipken Bahçeşehir'in yurttaşı e, bir anda e, şu anda e, şu an kendilerine destek olmaması hasebiyle adeta cezalandırılıyor.
Isparta Kule bir projenin ismi. Başka bir şey.
Yani e, yani yıllarca süren e, şu T E M trafik çilesini dahi aşmış değiliz. Yani Mahmut Bey gişelerinin Hadımköy'e kaldırılması ya da Çatalca sınırına dayandırılması aslında buradaki trafik sorununu çözebilecekken oraya otomatik geçiş yaptık ama yani yine gişelerden geçip gidiyoruz arkadaşlar biz. Ana arterleri hadi e, bir şekilde halletmeniz gerekirken yapmıyorsunuz. Üstüne bir asfalt çalışması yapıp önceden E beşin üzerine pankartlar asarlardı. E, şöyle hizmet yaptık, böyle hizmet yaptık. Ya bırakın millet takdir etsin onu. Şimdi o Tem'deki asfaltı yenilediler. O asfalt üzerinde yine ya biz bunu yaptık, karayolları e, bunu yapıyor deyip yine e, reklam kokan hareketlerle karşı karşıya kalıyoruz. Bunlar açıkçası hani evet yaptığınız doğru işler de var ama yaptığınız yanlış işler yaptığınız doğru işlerden çok çok fazla. O bakımdan buradaki yurttaşları adeta cezalandırır gibi davranmanıza hiç gerek yok. Bakın e, Tem'in karşısına e, alışveriş merkezi yaptılar ya. Oranın nüfus yoğunluğunu, trafik yoğunluğunu ne kadar arttıracağını farkındalar mı? Şimdi yıkıyorlar. Yıkıyorlar. Yani o yatırım oraya niçin yaptırdınız? Milyonlarca lirayı niçin çöpe attınız? Şimdi yıkılıyor.
Gişelerin oradan bahsediyorum.
Isparta Kule gişelerin kenarı.
Gişelerin kenarındaki evet.
Yani yani e, ne gerek vardı buna? Bu milletin parası cebinde kalsaydı, başka yerlere benzer yatırımlar farklı şekilde yapılsaydı, kamu kaynakları e, halkın yararına kullanılsaydı, zarar yaratılmasaydı, e, bugün bunları konuşmaktan ziyade daha verimli şeyler konuşabilirdik. Ya en basit örneği, e, genel merkez nezdinde başlatılan asgari ücret önerisi. Bugün dar gelirli yurttaşın açlık sınırının altında yaşamamasının nedenidir üç bin yüz T L asgari ücret önerisinin kabulü. Ancak yapılan asgari ücret iki bin yedi yüzlerde kalıyor, iki bin sekiz yüzlere tekabül ediyor. E peki yapılan zamları konuşalım.
Yüzde kaç zam geldi? Veril, yapılan artış, asgari ücrete ilişkin yapılan artış zamları karşılıyor mu? Evde insanlar tencere kaynatmak için pazar köşelerinde, pazarlar kapandıktan sonra çöpçüler o çöpleri toplamadan önce çürük çarık sebze ve meyve topluyorlar. Altınşehir'e gidin görün. Güvercintepe'ye, Şahintepe'ye, Ziya Gökalp'e, Şamlar'a gidin görün. Onları geçtim, Bahçeşehir'de bile var.
İlçede var başkanım doğru.
Başakşehir'de var. Başak Mahallesi'nde var, Kayaşehir'de var. İnsanların ne çektiğinin farkında değiller. İnsanlar gerçekten ekonomik zulüm görüyorlar. Ee, umarım bu talihsizlikler e, A K P iktidarının artık iktidardan ayrıldığı tarih itibariyle son bulur. Daha akılcı, e, daha e, somut, daha objektif e, bir anlayışla tüm toplumun e, to- sosyal refah düzeyinin arttığı, e, kalkınmış bir ülke haline dönüşme arzusunu güdüyoruz. Millet İttifakı olarak da, Cumhuriyet Halk Partisi olarak da konuyu
Başkanım,